Bugün Roblox'unu oynayacağız arkadaşlar. Roblox'ta Mr. Beast'in malikanesini soyacağız. Açılırsa tabii. Açıldı. Siz de oynamak istiyorsanız şu arama kısmını arkadaşlar hemen soygun yazın. Soygun. Sonra MR Ben yazıp aratıyorsunuz. Sonra çıkan seçeneklere bakıyorsunuz. Şöyle geziniyoruz biraz. Buldum arkadaşlar. Şurada. Aşağıdaki yeşile basarak oynuyoruz. Siz de oynamak isterseniz indirip oynayabilirsiniz. Kendinize göre bir tane şifre bırakıyorsunuz. Hemen bizi bir yere verdi. Evet arkadaşlar, burada biz varız. Evet, işbirlikçim de orada. Merhaba, ben Max. Gidip Mr. Rich'in malikanesini soyalım. Tamam. Şöyle bakalım. Mr. Rich şu anda yoga dersinde. Tamam. Hop, hop. Beni bıraktı, kendisi kalıyor orada. Şöyle çıkalım. İlk paramızı aldık. Çıkalım şuradan. Bu parayı da aldık. Oğlum çamaşırları buraya niye asıyorsunuz? Checkpoint alalım da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bir tane bölüm var. Orayı ben geçemedim. Şunları alalım. Yan taraftan gireceğiz. Hiçbir hayvan deney malzemesi değildir. Niye çıkamıyoruz oğlum ya? Kapı da açılmadı. Senin yapacağın. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, küfür etmek zorunda kaldım. Evet, geldik işte. Şimdi hemen oradaki paraları alacağız. Suluğu alacağız. Hiç uğraşmayacağım. Şuradan paraları alalım. Aldık. Şimdi geri dönüyoruz.
Şu parayı da alalım. 65 oldu bile. Şimdi suluk elimizde. Şu yan tarafa giriyoruz. Checkpoint. Ne olur ne olmaz. Şimdi buraya geliyoruz. Suluyoruz. Büyümesini bekliyoruz. Evet, şimdi tırmanıyoruz. Paramızı da aldık. İçeriye girdik. Dırırırım. Selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar hiç uğraşmadan size yerlerini gösteriyorum. Ama önce şu paracıkları bir alalım. Evet arkadaşlar, doğru geliyorsunuz, buraya giriyorsunuz. Şöyle kapı açık. Şuraya üstüne geçiyorsunuz, basıyorsunuz ve burası açılıyor. Burası açılıyor. İçeride soygun yerleri var. Adam her yeri kendisi yaptırmış arkadaşlar. Arkadaşlar part 2 mi yapalım yoksa tek bölümde mi çekelim? Yorumlara bekliyorum. Şöyle burada da checkpoint alalım. Ne olur ne olmaz, yoksa en başa başlayacağız. Şöyle atladım üstüne. Şimdi buradan nereye atlayacağız arkadaşlar? Uy. Şimdi buradan buraya gideceğiz ama önce buradan buraya atlayacağız. İşte arkadaşlar düşüyorum burada. Hep işte size bahsettiğim zor yer burası. Zor olduğu için şimdi baştan başlayacağız. Allah'tan checkpoint almıştım. Hayır diyelim. Şimdi buradan şuraya mı geçeceğiz? Sonunda arkadaşlar geçebildik. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar buraya geçebilen varsa gelsin. Geçsin. Hayır istemiyorum. Acaba bu lav burayı eritiyor mu ya? Puh! Senin gibi lavım ben. Tamam. Şimdi gel zıpla. Tamam. Puh! Yapacağınız işi sizin. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, küfür ediyorum ama yani bu lav da az değil ya. Zıpladığım an gidiyor arkadaşlar ya. Bakın sizin için dışarıdan geldim, direkt oturdum tabletin başına. Rüyada mıyım şu an? İlk defa buraya geçebileceğim ha. İnşallah başa alamayız dedim. Aldık.
Arkadaşlar, ben buraya geçmekten soyguna giremeyeceğim herhalde. Arkadaşlar, bu tablette ve telefonda üstelik çok kasıyor. Tablette de çok kasıyor. Ama bilgisayarda hiç kasmıyor. Yani bilgisayar tam Roblox ve Minecraft'lık. Tabi yakında Minecraft'ın kısa sürümleri de gelebilir. Geçtik. Şimdi agalar buraya atlıyoruz. Ya Rabbi, en başa verecek gene beni ya. Ha keşke şuralara bir yerlere checkpoint koysalardı arkadaşlar. Ben bir saattir şuraya geçmeye çalışıyorum ya. Neyse ben buraya geçeyim, sonra gelirim. Arkadaşlar bir türlü geçemedik buraya. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki sürümde deneyeceğiz. Eğer bir dahaki sürümde denememi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda iki abonemiz var arkadaşlar. TikTok'ta da bir hesap açtım. Onun da ismini aşağı bırakacağım. Oradan gidip TikTok'tan takipçim olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son bir defa daha deneyeceğim. Eğer geçemediysem videoyu kapatacağım. Arkadaşlar geçemedik. Bu nasıl iş ya? Başka bir sürümü deneyeceğiz. Burası çok zor. Buraya geçse geçse Bobby geçer. Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi Bobby'yi? Bobby oyunda kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben ondan öğrendim burayı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.